Daha yeni tamamlandı Barış Pınarı Harekatı. Onun öncesinde de Suriye'ye yönelik iki sınır ötesi harekat, yanında hiç durmadan yurt içinde devam eden terör operasyonları. Teröristlere karşı amansız bir mücadele veren güvenlik güçlerinin hep ön saflarında onlar var. Canlarını bu vatan için ortaya koyan uzman çavuşlar. Dikkat edin, şehitlerimiz de gazilerimiz de ağırlıklı olarak uzman çavuşlarımız arasından. Elbette şehitliğin, gaziliğin bir rütbesi olmaz, olamaz ama uzman çavuşlar için de ayrıca bir parantez açmamız gerekiyor. Çünkü en ön safta savaşan, operasyondan operasyona koşan subay, astsubay ve polislerimizle birlikte bu mücadele içinde tüm varlıklarını ortaya koyan uzman çavuşlarımızın bazı hak sorunları var. Acilen çözülmesini bekliyor.
Değil. kırk beş yaşına gelenler görev yılını tamamlıyor. Ancak emekli olabilmek için yaş şartını beklemek zorundalar.
Normalde bize demişlerdi ki hiçbir hak kaybı olmayacak. Ama şu anda en, en düşük devlet memuru seviyesinde emekli olduk.
Bu durumdaki uzman çavuşlar karargahlarda sivil memur olarak görevlendiriliyor. Emekli maaşları ise uzman çavuş olarak değil, sivil memur statüsünden bağlanınca maaşlarında da düşüş yaşanıyor.
Ben de yirmi üç yıl uzman çavuşluk yaptım. üç ay sivil memurluk yaptık. Bizi sivil memur emeklisi yaptılar. Burada biz tazminat alırken eksik tazminat aldık. Maaş alırken eksik maaş aldık.
Makinalı tüfek nişancısı. Hedef on iki istikametinde. Kayatepe. Atış serbest.
Türk Silahlı Kuvvetleri üniformasını şerefle taşıdılar. Yıllarca hava, kara ve denizde görev yaptılar. Onlar uzman çavuşlar. Birçoğu yirmi beş yıllık hizmetlerinin neredeyse tamamını terörle mücadeleyle geçirmiş.
Osman Pamukoğlu döneminde orada görev yaptım. Üç aylık bıraktığım kızım dört buçuk yaşındaydı.
Batı yüzü görmedik. Yani doksan iki iki bin altı yılına kadar terörle mücadele birliklerine görev yaptık.
kırk beş yaşına geldiklerinde ise kanun gereği emekli oldular. Ancak içlerinden üç bini uzman çavuş yerine sivil memur olarak görevlerini tamamladılar. İşte o an mağduriyet başladı.
otuz bir Aralık'ta doğan arkadaşımız o bile bir, bir gün yüzünden hak kaybına uğradı ve sivil memur olarak emekli edildi. Bu da bize bayağı bir etkisi.
Öztürk, Veli Cenker, üç bin uzman çavuş gibi emekliliklerine iki ay kala sivil memur yapıldılar. iki aylık sivil memurluğun ardından da kırk beş yaş sınırlaması nedeniyle emekli edildiler. yirmi beş yıllık haklarının bir anda buharlaştığını belirtiyorlar. Onlar bu mağduriyetin düzeltilmesini istiyorlar.
Birinci talebimiz emekli uzman çavuş özlük haklarımızı istiyoruz. İkinci olarak emekli uzman çavuş kimlik kartlarımızı istiyoruz. Üçüncü olarak bizden bir derece alındı. Bu derece bizim diğer uzman çavuşlar aramızda yedi yüz lira kadar bir maaş kaybına neden oldu. Bu e, derecenin tekrar bize geri iade edilmesini istiyoruz. Dördüncü olarak da çok önemlidir. E, geçmişe yönelik hak kayıplarımızı istiyoruz.
altı bin sayılı kanun mağduru askerler hakkında hem C H P'nin hem Milliyetçi Hareket Partisi'nin kanun teklifi var.
Uzman çavuşlara verilen özlük haklarını ver, beni emekli öyle yap. Hayır diyor, sen sivil memursun. Tamam, sivil memursam elli altı yaşına kadar çalıştır. Hayır, sen uzman çavuşsun. Ya iki söylediği de birbirini tutmuyor.
Mağdur uzman çavuşlar için Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın da çalışmalar yürüttüğü belirtiliyor. Kayıpların giderilmesi için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kanun yapması ya da Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın kanun hükmünde kararname çıkarması gerekiyor.
Şu an benim kimliğimde sivil memur kimliği yazıyor. Ama ben yirmi dört yılın yirmi üç yılını bir fiil silahlı kuvvetlerde uzman çavuş olarak görev yapmışım. Seferberlik görev emrinde de yine uzman çavuş olarak yazıyor. Ama emekli edilirken sivil memur edildim.
Önce şunu söyleyeyim. Murat kardeşim, uzman çavuşlara yapılan haksızlığı lütfen dile getirin diyen Fikri Kaya kardeşimiz var. Birkaç ay sivil memur yaptırılıp emekli maaşı dahil bütün özlük haklarını kaybetmiş uzman çavuşların emekli uzman çavuşluk hakları geri verilsin. Bu bir haktır diyor arkadaşlarımız, kardeşlerimiz. Biz de ifade edelim değerli dostlar. Gereken yapılacaktır diye düşünmek
Sizler ne düşünüyorsunuz? Çok merak ediyorum. Orhan Fikri Kaya, İsmail Bey diyor. altı bin sayılı kanundan emekli uzman çavuş özlük haklarını kaybetmiş. üç bine yakın uzman çavuşumuz var. Bunu gündeme getirir misiniz diyor efendim. Sözcüden bir
mesajını değerli dostlar. Bu arada binlerce uzman çavuşa yapılan haksızlığı dile getirirseniz bizi çok mutlu edersiniz diyen uzman çavuş arkadaşlarımız var. Adı Fikri, soyadını vermeyelim. Sivil memurluğa zorlanan, oradan emekli edilen uzman çavuşlara emekli uzman çavuş kimlikleri ve emekli uzman çavuş özlük hakları geri verilebilir diyor arkadaşlarımız. Ses, sizlerin sesi olmaya gayret gösteriyoruz. Efendim.
altı bin sayılı kanundan kaynaklanan mağduriyet yaşayan sivil memurluğa geçen uzman çavuşlarımız var. Bu uzman çavuşlarımız uzman çavuş kimliğini istiyorlar. Sivil memurluğa geçtiğinden dolayı hak kayıpları var. Uzman çavuşluktan emekli olmak ve haklarının verilmesini istiyorlar. Sivil memurluğa geçen uzman çavuş kardeşlerimizin de haklarını, taleplerini takip edeceğiz. Beklentilerini biliyoruz. Çünkü sürekli bize mesaj gönderiyorlar. Telefon yoluyla ulaşıyorlar. Ben buradan hepsine gönül dolusu selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Onların da sorunlarını takip edeceğiz.
Türk Silahlı Kuvvetleri bin dokuz yüz doksan iki yılında üç bin iki yüz altmış dokuz sayılı kanun kapsamında uzman erbaş alımı yaptı. Yasada uzman erbaşlar kırk beş yaşına kadar çalışabilir maddesi yer aldı. O dönem göreve başlayan uzman erbaşların kırk beş yaşına geldiklerinde görev süreleri doldu. Ancak emekli olmaya hak kazanamayanlar çıkarılan altı bin sayılı kanunla sivil memurluğa geçirildi. Emeklilik için gerekli sürelerini burada tamamlayan uzman erbaşlar sivil memur statüsünden emekli edildi. Sivil görevdeyken emekli olanlar uzman erbaşlık haklarından yararlanamadı. iki bin on altı yılında ise yasada düzenleme yapılarak uzman erbaşlar kırk beş yaşına kadar çalışabilir maddesi elli iki yaş olarak değiştirildi. Daha önce sivil memurluktan emekli edilen uzman erbaşlarsa bu yasadan faydalanamadı. yirmi beş yıl Türk Silahlı Kuvvetleri'nde görev yapan ve kırk beş yaşını doldurduğu için sivil memurluğa geçirilen Tüm Uzmanlar Federasyonu'na bağlı altı bin sayılı Kanun Mağdurları Grubu Başkan Vekili eski uzman çavuş Orhan Fikri Kaya, özlük haklarını kaybetmiş üç bin uzman çavuştan biri olduğunu belirterek şöyle dedi.
Ben yirmi beş yıl terörle mücadele etmişim. Başımdan sayısız mermi geçmiş, sayısız e, operasyonlara katılmışım. Ben bu ülkenin güvenliği, e, bu mesleğe emek vermişim. Şimdi ben bu kadar yıl emek vermişsem benim hakkım yirmi beş yıl üzerinden e, uzman çavuş olarak emekli edilmektir. yirmi beş yıllık emeklilik uzman çavuşlukta ver-, verdiğim hizmet sürem yok hükmünde sayılır. Bana yaptırılmak zorunda bırakıldığım iki aylık, üç aylık sivil memur statüsünde ben emekli olarak gösterilsem bu, burada bir haksızlık var derim. Yani bu sorun sadece benim sorunum değil. Türk Silahlı Kuvvetleri'nde üç bine yakın uzman çavuşun sorunu. üç bine yakın uzman çavuş feryat ediyor.
Biz buradan Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki yetkililere sesimizi duyurmak istiyoruz. Bizlerin sadece e, uzman çavuşların cenaze törenlerinde arkamızda durmalarını değil, bu şekilde haksızlıklara uğratıldığımız zaman da siyasi yetkililerin ve liderlerin arkamızda durmalarını istiyoruz. Burada büyük bir mağduriyet var ve biz bu mağduriyetin bir an önce çözüme kavuşturmasını bekliyoruz.
Uzun yıllar görev yaptıktan sonra sivil memur olarak emekli edilen bir başka eski uzman çavuş Ali Şense şöyle konuştu.
Uzman çavuşlar kırk beş yaşına geldiği zaman e, biliyorsunuz kanun gereği emekli edilmeleri gerekiyordu. E, altı bin sayılı kanunun yirmi altıncı maddesi gereği bizler çok kısa sürelerde sivil memurluğa geçirilip emekli edildik. E, ancak iki bin on altıda çıkan e, bir kanunla e, uzman çavuşlara elli iki yaş tanındı. E, dolayısıyla biz iki bin on altı yılından e, önce emekli olan arkadaşlarım büyük bir kısmı mağdur olduk. Bunlarla ilgili Milli Savunma Bakanımıza e, müracaat ettik. Onların desteğini bekliyoruz.
Seslerini duyurmaya çalışan eski uzman çavuşlar kimliklerimizi istiyoruz dedi.
Bir uzman çavuş emeklisi bugün ek göstergesi üç bin iken bizim ek göstergemiz bin sekiz yüzlerde. Şimdi bu arkadaşların ek göstergeleri üç bin altı yüze çıkacak, bizim ek göstergelerimiz bin sekiz yüzlerde. Ya bunun bir de manevi boyutu var. Ben kimliğimi istiyorum. Asker olarak yıllarca bu mesleğe hizmet etmişim. Terörle mücadele etmişim. Yani bunun karşılığında ben emekli uzman çavuş özlük haklarımı ve kimlik kartımı istiyorum. Bundan daha doğal ne olabilir?
Türk Silahlı Kuvvetleri'nde uzman çavuşluk yaparken yaş sınırı nedeniyle sivil memurluğa geçirilen ve bu statüyle emekli edilen uzman çavuşlar haklarını arıyor değerli izleyiciler. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'a seslenen uzman çavuşlar emeklerinin hiçe sayılmasına isyan ettiler.
Türk Silahlı Kuvvetleri'nde bin dokuz yüz doksan iki yılında üç bin iki yüz altmış dokuz sayılı kanun kapsamında uzman erbaş alımı yapıldı. O dönem göreve başlayan uzman erbaşların kırk beş yaşına geldiklerinde görev süreleri doldu. Ancak emekli olmaya hak kazanamayanlar çıkarılan altı bin sayılı kanunla sivil memurluğa geçirildi. İşte o uzman çavuşlardan Tüm Uzmanlar Federasyonu'na bağlı altı bin sayılı Kanun Mağdurları Grubu Başkan Vekili emekli uzman çavuş Orhan Fikri Kaya mağduriyetlerini anlattı.
Yıllarca terörle mücadele e, birliklerinde görev yapan uzman çavuşlar e, yıllarca uzman çavuş olarak hizmet ettikten sonra e, iki bin on ve iki bin on altı yıllarında emekli edilirken e, onlara yasadan kaynaklanan hatalar ve yanlışlar nedeniyle bir iki ay sivil memurluk yaptırıldı. Ve bu uzman çavuşların yirmi beş yıllık uzman çavuşluk hizmet süreleri silindi, e, derece ve kademeleri düşürüldü ve en vasıfsız sivil memur statüsünde emekli edilerek çok ciddi bir şekilde hak kayıplarına uğratıldı.
Emeklilik için gerekli süreyi burada tamamlayan uzman erbaşlar sivil memur statüsünden emekli edildi. Sivil görevdeyken emekli olanlar uzman erbaşlık haklarından yararlanamadı. O mağdurlardan Zübeyir Karapınar da emeklerinin hiçe sayıldığını belirtti.
Bizler e, Türk Silahlı Kuvvetleri'nde yirmi beş yıl ve üzeri görev yapıp, uzman çavuş olarak görev yapıp, son emekliliğimize son e, kala zamanlarında sivil memur e, olarak atandık ve emekli edildik. Bizim yirmi beş yıl yapmış olduğumuz hizmetler hiçe sayıldı. Hiçbir şekilde özlük haklarımızda e, iyileştirme yapılmadan bizim sivil memur olarak emekli ettiler. Biz bu haksızlığın, mağduriyetin altı bin sayılı kanun mağdurları adına giderilmesi için e, Sayın Milli Savunma Bakanımızdan, Sayın Milletvekillerimizden, bakanlarımızdan bu konuda hassasiyete çalışmalarıyla ilgili beklentilerimiz vardır.
Karapınar, emekli olmak için imza attıkları sırada kandırıldıklarını ifade etti.
Bize sadece denilen uzman çavuş olarak emekli sayılacaksınız, haklarınız uzman çavuş emeklisi olarak geçecek, tüm haklarınız uzman çavuş olarak alacaksınız diye söylendi. Biz o şekilde bu e, memurluğu tercih ettik veya imzaladık. O şekilde söyleyebilirim size. Yani e, onunla ilgili açıklayıcı bilgi hiçbir zaman verilmedi bize. Ben bir yıl dışarıda beklemek zorunda kalacaktım. Sigortalıysa çalışamayacaktım. Dolayısıyla da bir yıl boyunca aileme ve e, sorumlu olduğum kişilerin de bakamayacaktım.
Türkiye'de üç bine yakın uzman çavuş mağduriyetlerinin giderilmesini bekliyor ve verilen sözlerin lafta kalmamasını istiyor.
Milli Savunma Bakanımız zaten bize bir açıklama yaptı. Yani on gün önce. Bunun yani e, sözde kalmasını istemiyoruz. Çünkü daha önceden de e, çeşitli bakanlarımız ve üst düzey e, milletvekillerimiz bize açıklamalarda bulunmuşlardı. Yani bunu çözeceğiz. En son işte Mustafa Elitaş, e, AK Parti milletvekilimiz özellikle söyledi bunu çözeceğiz şeklinde. Bunun yani e, sözde kalmasını kesinlikle istemiyoruz ve bunun gerçekleşmesini istiyoruz.
Uzman çavuşlar bu konuda bir şeyler yapılmalı diyen Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'a seslendiler ve verilen sözlerin bir an önce yerine getirilmesini talep ederek haklarının geri ödenmesini istediler.
Özellikle geçmişe yönelik hak kayıplarımızı, ben buradan Sayın Bakanıma e, rica ediyorum. Geçmişe yönelik hak kayıplarımızın özellikle bize iade edilmesini istiyoruz. Çünkü aynı devrelerimizde, aynı statüde, aynı şartlarda görev yapmışız. Cudi'de, Gabar'da, Afrin'de, Elbap'ta bugün ön saflarda çarpışan, çatışmalara giren, şehit düşen uzman çavuşlardı. Bizleriz, bizim devrelerimiz. Dolayısıyla bizim hakkımızın e, en sonuna kadar haklı bir şekilde yerine getirmesini e, Sayın Bakanımız e, Hulusi Akar'dan rica ediyoruz.
İzzet Ulvi Yönter kırk beş yaş sınırı nedeniyle sivil memurluğa geçen uzman jandarmaların da özlük hakları konusunda sıkıntı yaşadıklarını söyledi.
Yaş sınırı sebebiyle bir kamu kurumuna geçiyorlar. Kalan emekliliklerine kalan süreyi orada tamamlıyorlar. Fakat değerli arkadaşlar, altı bin sayılı kanun çerçevesinde emeklilik işlemleri yapılan uzman çavuşlarımızın bir defa uzman çavuşlukla ilgili bütün adeta bağlantısı kesiliyor. Uzman çavuşlukla geçen yılları yok sayılıyor. Uzman çavuş kimliği verilmiyor.
Türk Silahlı Kuvvetleri'nde görev yaptıktan sonra yasadaki yaş sınırı nedeniyle sivil memurluğa geçirilip sivil memur statüsünde emekli edilen ve kamuoyunda altı bin sayılı kanun mağdur uzman çavuşlar olarak isimlendirilen uzman erbaşlar basın açıklaması yaparak Egetürk mikrofonları aracılığıyla sorunlarını anlattı.
Or, ismi Orhan Fikri Kaya, Türk Silahlı Kuvvetleri'nde ilk uzman çavuş olarak göreve başlayan, kışlalarda ilk uzman çavuş olarak e, e, kritik görevlerde görev alan ve Güneydoğu'da ilk operasyonlara katılan, ilk silahlı çatışmalara giren, ilk şehit veren uzman çavuşlarız bizler. Yani Türk Silahlı Kuvvetleri'nde ilk uzman çavuş olarak uzman çavuş kadrolarına bizler görev yaptık. Fakat iki bin on ve iki bin on altı yıllarında emekli edilirken e, kanundan kaynaklanan hatalar ve yanlışlar nedeniyle emekli uzman çavuş özlük haklarımız ellerimizden alınarak bize yapmak zorunda bırakıldığımız bir iki aylık sivil memurluk yüzünden en vasıfsız sivil memur statüsünde emekli edildik. Ben kendimden örnek vermek istiyorum. yirmi beş yıl üç ay üzerinden emekli oldum. Bu yirmi beş yıl üç ayımın yirmi beş yılı Türk Silahlı Kuvvetleri'nde uzman çavuş olarak geçmiştir. Uzman çavuş olarak en kritik kadrolarda görev yaptım. Güneydoğu'da operasyonlara, çatışmalara girdim. Şehit ve gazi taşıdım. Elim kana bulandı. Yani birçok olayla iç içe kaldık. Psikolojimiz alt üst oldu. Mesleğimizi sonuna kadar yerine getirelim diye. Mesleğimizi emekli olacağımız son güne kadar düzgün bir şekilde yerine getirdik. Fakat kanundan kaynaklanan hatalar ve yanlışlar nedeniyle e, bu yirmi beş yıllık verdiğimiz emek, e, hizmet sürelerimiz komple silindi.
Türkiye genelinde üç bine yakın altı bin sayılı kanundan mağdur edildiklerini söyleyen uzman çavuş Cevdet Çağlar ve Halil Serim, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bu soruna bir an önce çözüm bulmasını istediler.
üç bin kişi arkadaşımız, e, mağdur arkadaşlarımız var söyledi. Bunun yanında bizim ailelerimizi de katarsanız bu üç bin değil de bir on beş bin kişi bulacaktır. Bizim burada e, sosyal medya üzerinden e, bu konuyla ilgili bir sürü e, yayın yaptık. Yani sesimizi duyurma adına sizler de sağ olun, sizin de sayenizde e, bu şekilde girişimde bulunduk. Bizlerin bu e, mağduriyetimizin giderilmesini sayın yetkililerden, özellikle Cumhurbaşkanımızdan istiyoruz. Bizler bunu hak etmedik. Bizler ömrümüzün yarısından fazlası uzman çavuşluk mesleğinde geçti. Artı bizler terörle mücadele için ilk silahlı kuvvetlerinde alındık. Komando tugaylarında görev yaptık. Bizler hep silahımızla gezdik. Bizler gerektiğinde ailelerimizi bıraktık. Ailelerimizi e, emniyetli bir şekilde memleketimize, annesinin babasının yerine gönderdik. Fakat bizler bir operasyona çıktık, dokuz ay on ay gelmedik. Bizler bunu hak etmedik. Bizler uzman çavuşuz. Ruhumuzda, içimizde halen askerlik ruhu var, birlik şuuru var. Biz e, bu şekilde emeklilik kendimize, yani empati yapılsın, e, bizim yerimize kendilerini koysunlar. Bu şekilde biz bunu kabul etmiyoruz ve kesinlikle de mağduruz diyoruz. Gerekli yerlere de bizim bu mağduriyetimizi iletilmesini istiyoruz.
Bizim beklediğimiz, istediğimiz çok fazla büyük bir şey değil.
yirmi beş yılını, otuz yılını bu mesleğe vermiş, can vermiş, kan vermiş, ter dökmüş, bu memlekete layıkıyla hizmet etmiş kişiler olarak bu devletimizden istediğimiz çok bir şey olmasa gerek. altı bin sayılı kanun mağduriyetleri gidermek üzere çıkarıldı ama mağduriyetin üzerine ayrı bir mağduriyet getirdi. Bizler devletimize inanıyoruz, devletimize güveniyoruz, devlet büyüklerimize inanıyoruz. Devletimiz bizim güçlüdür, bize sahip çıkacaktır, bizim haklarımızı verecektir. Yakında çıkacak bir askerlik kanunu var. Bizim devlet büyüklerinden istirhamımız, bizim bu kanunumuzu bir satır, iki satır altına ilave ederek bizim bu yasamıza çıkarmaları, bize müjdeyi vermeleri, bizi mutlu etmeleridir. İki satır yazı. Emsalleri gibi emekli edilirler, askeri kimlikleri kendilerine verilir, hak kayıpları giderilir şeklinde bir ilave madde olursa bizim hak kaybımız giderilecektir. Bizim de ailelerimiz ve hepimiz mutlu bir e, sevinç yaşayacağız.
Türk Silahlı Kuvvetleri'nde görev yaptıktan sonra yasadaki yaş sınırı nedeniyle sivil memurluğa geçirilip sivil memur statüsünde emekli edilen ve hakları ellerinden alınan uzman çavuşlar hak mücadelesine devam ediyor.
Baş döndüren yerlere! Engel tanımaz
altı bin sayılı Kanun Mağdurları Grubu Başkan Vekili Orhan Fikri Kaya konuyla ilgili T V otuz beşe açıklamalarda bulundu.
E, Türkiye genelinde iki bin on ve iki bin on altı yıllarında üç bine yakın uzman çavuşun emekli uzman çavuş özlük hakları iki bin on yılında çıkarılan altı bin sayılı kanun yüzünden ellerinden alındı. iki bin on altı yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi kanun hükmünde kararname ile yapılan bu hatanın farkına vardı ve iki bin on altıdan sonra uzman çavuşlar bir daha bu şekilde haksızlıklara uğratılmasın diye bir kanun hükmünde kararname çıkarıldı. Fakat iki bin on altı yılından önce emekli edilen uzman çavuşların mağduriyetini Türkiye Büyük Millet Meclisi maalesef unuttu.
Kaya, Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın yedi ay önce yaptığı açıklamada uzman çavuşların sorununu çözeceklerini ancak yedi aydır herhangi bir somut gelişme olmadığını hatırlattı. Konuyla ilgili mecliste şu an iki kanun teklifinin önerildiğini bildiren Kaya yetkililere seslendi.
yirmi beş yıl görev yapmışlar. yirmi beş yıl görev yapan uzman çavuş eğer burada iki ay, iki üç ay sivil memur olarak emekli ediliyorsa burada biz büyük bir hak kaybı sorunu var diyoruz. Ve kesinlikle geçmişe yönelik hak kayıplarımızın dikkate alınmasını istiyoruz. Kanunu çıkaracak olan yetkililerin bu konuya dikkat etmesini özellikle rica ediyoruz.
Bu görev sürelerinin düşürülmesi gerekmektedir. kırk beş yaşına gelen fakat görev sürelerini doldurmamış uzman erbaşlarımız sivil memurluğa geçirilmiş ve emekli olduklarında sivil memur statüsünden emekli edilmişlerdir. Böylece uzman erbaş özlük haklarından faydalanamamışlardır. Bu mağduriyetin giderilmesi ve düzeltilmesi gerekmektedir. Görev yaparken almış oldukları kıdem işaretleri rütbeden sayılmamaktadır.
Teşekkürler Sayın Başkan. Sayın Başkan, altı bin sayılı kanunla kırk beş yaşında memur emeklisi edilen uzman erbaşlara uzman erbaş kimliği ve özlük hakları verilmeyerek mağdur edilmiştir. Bu mağduriyet niçin hala giderilmemektedir? Yine altı yüz altmış dokuz sayılı kanun
altı bin sayılı kanun mağduru uzman çavuşlarımızın yaşadığı mağduriyet vardır. kırk beş yaşına geldiklerinde kanun gereği sivil memurluk yapsınlar, öyle emekli olsunlar denilerek emekli yapıldılar. İçlerinden üç bini emekliliklerine iki ay kala uzman çavuş yerine sivil memur yapılıp bu şekilde görevlerini tamamladılar. Emeklilik sürelerini tamamlamak için yapmak zorunda kaldıkları birkaç aylık sivil memurluk nedeniyle en alt kademeden sivil memur statüsünde emekli edilmek zorunda bırakıldılar. Bu nedenle bu kardeşlerimizin de mağduriyetleri söz konusudur. Bu mağduriyetin de düzeltilmesi.
Sayın Çelebi.
Teşekkürler Sayın Başkan. altı bin sayılı kanun mağdurları uzman çavuşları unutmayalım. üç bin iki yüz altmış dokuz sayılı yasa gereği yaş hadleri kırk beşti. kırk beş yaşına gelip emekliliği dolmayanlar için sivil memurluk yapsınlar, öyle emekli olsunlar denildi. İyi niyetli bir girişimdi ama devamı çok yanlış oldu. yirmi yirmi beş yıl uzman çavuşluk yapanlar birkaç ay sivil memurluk yaptı diye en düşük sivil memur statüsünden emekli edildiler. üç bin kişi şu an mağdur durumda. Uzman erbaş kimlikleri ve hakları verilmelidir. Takipçisiyiz diyorum. Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum.
kırk beş yaşına kadar görevlerini ifa ediyorlar. Fiziki yetersizlik veya görev süresi dolduktan sonra kalan zamanı herhangi bir kamu dairesinde yaparak emekliliğini kazanıyorlar. Fakat emekli olduktan sonra sivil memur olarak uzman çavuşlukta geçen hiçbir hak alamıyorlar. Bu bir haksızlık.